Bir hikaye anlatmak isterim. Bir kaplan ile eşek tartışıyor. Eşek diyor ki çimen mavi renktir. Kaplan diyor ki yok diyor yeşil renktir. Uzun zaman tartışıyorlar. Diyorlar kralın yanına gidelim, aslanın yanına gidelim. Aslanın yanına gelirken eşek uzaktan bağırıyor ki aslanım diyor, çimen diyor mavi renk midir? O da diyor ki evet mavi renktir. Tamam diyor ben kazandım diyor kaçıyor. Kaplan cezalandı. Kaplana diyor ki ben ceza veriyorum beş sene konuşmayacak artık. Kaplan da diyor ki tamam da ama diyor ki çimen yeşil renktir ki. Diyor ki çimenin alakası yok. Sen böyle saygılı, hırslı bir kaplan eşeğinle tartışıyorsun diyor. Asıl da ceza buradadır. Ben bunu size ne için anlattım? En fazla büyük zaman kaybı akılsız, terbiyesiz insanla tartışmak. Öyle insan aslında doğrusuna ulaşmaya çalışmıyor. O insan her durumda kendini haklı zanıyor. Ona göre zanmayın ki siz ona bir bir şey anlatabilirsiniz. Anladınız?